Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi seçim öncesi verdiği mitinglerde AK Parti'nin en yüksek oy aldığı ilçeye giderek zeybek oynama sözü vermişti. AK Parti Denizli'nin ilçeleri arasında en yüksek oyu Çameli ilçesinden aldı. altı Nisan Pazar günü Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi'nin Çameli ilçesine gitmesi bekleniyor. Çameli Belediye Başkanı Cengiz Arslan, Zeybekçi'nin ilçeye gelecek olması ile ilgili görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı.
Ee, o anlamda hafta sonu Sayın Zeybekçi Çameli'ne gelecek ve Tavas Zeybeği oynayacak. Bunun sözünü verdi değil mi size?
Evet, verdi. Evet. Ee, tabii biz e, seçim sürecinde de e, seçmenlerimize verdiğimiz söz e, Denizli'deki en yüksek oy oranını e, yüzde yetmiş hedef koymuştuk. E, çok az bir farkla hedefimizden e, eksikliğimiz var. yüzde altmış yedi ile bunu tamamlamış olduk. E, Denizli'de en fazla oy oranı bizde her zaman olduğu gibi. E, biz arkadaşlarımızdan aldığımız bayrağı her zaman bir çıta üzerine taşıyacağız demiştik. Seçim sürecinde bir çıta üstüne taşıdık. Bundan sonra hizmet boyutunda da onarlı yüzerli şekilde basamaklarla üzerine koyacağız inşallah. E, Çameli'mizi aydınlık güzel günlerin beklediğini düşünüyoruz. Evet. Hedefimiz iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç Çameli'sini e, çok farklı bir şekilde Denizli'de sayılı ilçelerimizden, gözde ilçelerimizden en başında biz Çameli'yi yaratma düşüncesindeyiz. Bunu da ekibimle beraber, Çameli halkıyla beraber başaracağım. Bundan hiçbir şüphem yok.
Evet.
Teşekkür ederim.
Cengiz yaptın bir şeyi.
Şurada bir de bir abla.